Şunu merak ediyorum. Onun dışında hani sıvılarımız, kontroller. Ben yabancıyım bu alete. Nelere dikkat etmek lazım?
Ecnebiler POWDER demişler. Petrol, oil, water, damage, elektrik ve rubber diye gidiyor.
Vay, bilmiyordum bunu.
Türkçe'de de Aysel Hanım demişler.
Aysel. Ama bak Aysel'i biliyorum. Bir de Veysel var. Ama onun konuyla alakası yok.
<laughs> Akaryakıt, yağlar, sıvılar, elektrik, lastik ve hasar durumu. Aysel Hanım'ın açılımı bu. Şimdi yakıt durumunda her gün kullandığımız bir aracın yakıtını kontrol etmeye gerek yok. Çünkü zaten bir akşam öncesinden bıraktım. Azsa da benzinliğe koşturuyoruz. Az benzin varsa arkadaşlar hemen yola çıkmayın. Yolda kalırsanız gününüz zehir olur. Çok kötü bir şey yani benzinden dolayı yolda kalmak. Bir de arkadaş çevreniz dalga geçiyor, onu söyleyeyim.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Sonuçta birçok motorda tabii ki benzin seviyesini görebiliyorsunuz ekrandan. Bazen hasar, hata verebiliyor. Bazen e, buradaki e, ölçen şamandıra hatalı olabiliyor. Ben hep şunu yapıyorum. Ne olursa olsun göstergesi olan veya olmayan motorlarda ne zaman depomu doldursam trip metreyi yani kilometreyi sıfırlıyorum.
Evet.
Çünkü kabaca benim motosikletimin bir depoyla ne kadar gideceğini bildiğim için beni kandırmasına müsaade etmiyorum. Bazen geriye kalan kilometreyi de gösteriyor yani bu depoyla bu kadar üç yüz gidersin. Bazen yüz kilometre kaldı derken yanlış hesap oluyor. Ona güvenip yolda yani yolda kalmalar çok yaşanıyor. Sıfırlamakta fayda var trip metreyi.
Bence güzel bir not oldu araya. Ben aşağı yukarı kaç kilometre yaptığını bildiğim için oradaki ne yazıyorsa onun üzerine ekleyerek götürüyorum.
O da doğru.
Ee, bazılarında hiç gösterge yok.
Evet.
Sadece ışık yakıyor. Işık yaktıktan sonra da çok güvenmeyin. Orada seksen kilometre yazıyor olabilir. Sizin kullanımınıza göre o kırk kilometre de bitebilir. Biraz daha sakinlemekte fayda var oralarda.
Dur, ona da çok kısa bir şey söyleyeceğim. Aslında bak bu basit konu ne hale geldi. Ee, öyle efendi akıcı kullanıyorsun ki sana artık yetmiş kilometre range yani mesafe kaldığını gösteriyor. Ama o esnada otoyola çıkıp o gazı açarak gitmeye başladığın zaman o yetmiş kilometre beş kilometre içerisinde otuza düşüyor diye çekmeye başlıyor.
Tabii oraya böyle çekti.
Aynen o yüzden yani tamamen size motosikletle gideceğiniz mesafe, e, orada gördüğünüz kilometre kalan kilometre kullandığınız devirle ve sertlikle doğru orantılı diyelim. Daha fazla uzatmayalım.
Akaryakıtı geçelim. O zaman yağlar. Motosiklette nerelerde yağ var?
Evet hocam,
Şu taraftan görelim. Oraya geliyorum.
burada bir kutu var. Bunun içinde ne var?
Ona geleceğim birazdan.
Gelip peki tamam.
Sıvı kategorisine giren şeyler bunlar.
Ben
Yağ, motor bloğunda bir yağımız var. Motor bloğundaki yağın kontrolünü burada bir camımız var. Motosikleti dik pozisyona, sıfır noktasına getirdiğimde şurada hareket eden yağı görüyorsunuz. Bunun için motosikletin manueline, yani kullanım kılavuzuna bakıp onları bir kontrol edin, okuyun. Bu yağın nerede olması gerektiğinin en net bilgisini onlar verir. Bunlar tabii periyodik bakımla değişmesi lazım ve kullanımınıza dayalı. Bunları belki de daha erken değiştirmeniz gerekebilir. Bazılarında cam olmuyor. Çevirmeli çubukla kontrol ediyoruz.
çubukla, evet.
Ama mutlaka motosiklet Dik pozisyonda olacak. Eğer orta sehpanız yoksa bir arkadaşınız yardım edebilir. Eğer arkadaşınız yardım etmiyorsa da anlattığımız denge konularına bakıp motosikleti sıfır noktasında tutabilirsiniz.
Aa, motor duruyor hocam. Nasıl yaptınız?
Meslek sırrı.
Vay, öğretecek mi? Öğrenecek miyiz?
Öğreteceğiz. Hepsini öğreteceğiz.
Şimdi ben hemen bir şey ekleyebilir miyim hocam? Bir anda kusura bakmayın, öğrenci modundan çıkıp <laughs> ukala moduna giriyorum ama. Şimdi e, çok doğru, orada bir penceremiz var veya çubuğumuz var da bu yağı ne zaman kontrol ediyoruz? O da çok önemli. Motor soğukken mi, sıcakken mi?
Evet.
E, onu ekleyebilir miyim hocam? Başka bir hocam bana öyle söylemişti de oradan biliyorum.
Tabii ki.
Motosiklet sıcak olacak, yani çalışan, ısınmış bir motor olacak. Stop ediyorsunuz. Birkaç dakika yağın aşağı karterin içine süzülmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra hocamın gösterdiği görsel ya da çubukla olan kontrolü yapıyorsunuz. Başka türlü yanlış ölçümler yapıp yağ eksik veya çok fazla e, koyma tehlikesi oluyor. Eksik yağ kadar fazla yağın da aşırı basınç olarak e, motor parçalarına sıkıntısı var.
Fazla yağ da problem.
Bunu söyleyecektim hocam.
Peki yağ eklemesi gerekiyorsa hangi gidip benzinlikten herhangi bir yağ alıp ekleyebilir mi?
E, hayır, ekleyemez. Çok eski tarz motorlar olsa yolda kalmama adına zeytinyağı bile koyuyorlar ama senin demin dediğin gibi kitabını açıp işte S A E beş on V otuz, on, otuz, yirmi, elli her.
O on W kırk falan yazıyor.
Evet.
O kodlardan bahsediyoruz.
O viskozitesi, sıcak soğuk dayanıklılığı gibilerinden ona bakıp bu her motorun ideal bir yağı var. Markası önemli değil. Castrol olur, Motul olur, Ali olur, Veli olur, Selami olur ama beş V otuz, on, yirmi onlara dikkat etmek gerekiyor.
Viskozite. Bir de en son servis hangi yağı koyduysa mümkünse öğrenin bunu. Yolda başınıza geldiği zaman içinde hangi yağ bilmiyorsanız bu sefer yine kafa karışıklığı olacak. Yani en son servisle konuştuğunuzda bakın kitap yazıyordur zaten faturada. Başka nerede yağ var?
Peki dur. Bak gene konu bunlar önemli. Şunu da paylaşmak istiyorum. Islak debriyaj dediğimiz bu motosikletin vites debriyaj sistemi, özellikle bunlarda yağ seçimine çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu motosikletin debriyajı, baskı ve balatası yağın içinde yüzüyor. Koyduğunuz motor yağının içinde. Ama eski model mesela bir B M W G S'te ayrı kuru debriyaj dediğimiz sistem var. Orada dediğim gibi zeytinyağı bile koyarsınız mecbur kalırsanız ama yirmi elli olsun kullanabilirsin.
Ben kamyon yağı kullanmıştım. Dizel. Evet.
Yani gerçekten sıkıntı değil, maksat yağsız motoru kullanmaktan da, ama bunlarda gerçekten yanlış yağ kullanırsanız hadi aa ne güzel yağımı ekledim, motora bindim, debriyajı bıraktım, aa motor bir yere gitmiyor. Niye? Yağın içinde mesela teflonlu yağlar, bu tarz yağlar hemen o debriyaj baskı balatının etrafına yapışıyor ve baskı balata gidiyor, sıyırıyor yani. Buna da lütfen dikkat etsin e, arkadaşlar.
Peki hocam başka nerede yağ kullanıyoruz?
E, hidroliğimiz var. Yani hidrolik derken freni, frenajda
Fren hidrolikleri ve amortisör hidroliğimiz var. Fakat bir tane unuttuğumuz bir durum var. Zincir var.
yağ olarak.
Orada da bir kendimiz bu sefer dışarıdan kendimiz kullanıyoruz bu yağı.
Evet.
Bu zincir motosikletin Bloğundan arka tekere gücü ileten tek organ. Ve bu zincirimize çok iyi bakmamız gerekiyor bizim. Şimdi temizlik konusunda çok fazla söyleyen, konuşan insan var veya kitapçıklarda da bu yazıyor. üç yüz ile altı yüz kilometre arasında bir yağlanması önerilir. Fakat böyle temiz, güzel asfaltta temiz bir yolda gidiyorken açıkçası bin kilometreye kadar esneyebilir bu yağlama meselesi.
Var ya, ağzımdan aldım ben çünkü muhalefet edecektim sana hocam. <laughs> Asfaltsa, temizse ortam, yani aynen bin kilometre sür, iki binde bir de belki temizleyip her sefer.
Valla ben eğer böyle güzel temiz bir yerde sürüyorsam üç bin üç bin beş yüz kilometrelere kadar temizliği de erteliyorum açıkçası.
üç bin, evet. Aynen.
Ama yağmur gördü, temizlenir. Kar, kış, tuz, tuzlu su gördü, direkt temizlenir.
Toz toprak.
Toz toprağa girdiniz, direkt temizlenir. Çünkü oraya dolan o kum taneleri ezilmiyorlar ve iki metal arasında kalarak bizim zincirimizi, dişlimizi mahvediyor. Ve dişlinin bitip bitmediğini de bu dişlerin ilk geldiği, ilk takıldığı zaman çok küt olurlar kare şeklinde. Ama sonra böyle köpek dişi gibi sivrilmeye başlıyor, incel-, incelmeye başlıyor.
İncelir, evet.
Bunlara dikkat edip ömrüne bakabilirsiniz. Fakat bir de bu zincirimiz bizim gevşer. Ve gevşediği zaman buradan lap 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 sürerken de böyle aşağı, aşağıdan çok büyük bir hışırtı gelir, takırtı tukurtu.
Gürültü yapar. Quick shifter varsa takır tukur geçer, zor geçer.
Bir de zincir atabilir.
Evet.
Zincir atarsa, zincir o ani güç aktardığınızda çok hızlı geriliyor o boşluktan dolayı. Koparsa arka tekere dolanabiliyor, sizi düşürüyor. Ön dişliye takılıyor, motosiklete büyük zarar veriyor. Yine motosikleti bir anda durduruyor. Yani bu zincir bizim gerek çok fazla özen göstermemiz gereken tek aktarma organımız. Buna da dikkat ediyoruz.
Arkadaşlar böyle e, gördüğünüz gibi teori konuşuyoruz ama bunlar gerçekten çok önemli püf bilgileri. Hepimiz daha önce ayrı ayrı değindik ama şimdi komple bir paket olarak lütfen sıkılmadan sabırla dinleyin. Gerçek hayatta çok işinize yarayacak diyeyim. Belki bizi izlemeye devam ederler diye.
Videonun sonuna ulaşanı bir ödül, ödül verelim ya.
Ödül mü vereceğim?
<laughs> Şimdi sıvılara geçersek ön fren hidroliğimiz. Ön fren hidroliklerinin önünde, arkasında, yanında bir yerlerde cam olabiliyor. Şuradaki seviyeyi motoru dikleştirerek yine kontrol edebilirsiniz. Peki azaldığını görürsek ne anlam çıkarmalıyız?
Bana bırak, ben anlatayım. İstiyorsan ön frende değil, burada daha bariz belli oluyor.
Arka fren hidroliğini de gösteriyoruz şöyle.
Sevgili kameraman kardeşimiz buraya gelip arka fren hidroliğini göstersin. Bir bu arada motoruna çok pis bakıyorsun. Şurayı bir temizleyelim.
Ama adventure motosiklet süren bir insan olarak ben bunu pis görmeyi seviyorum.
Ayıp. Adventure tabii. Şimdi bu gördüğümüz arka fren hidroliği. Bu arka fren hidroliği ne yapıyor? Şu frene bastığınız zaman bakın burada bir hareket oluyor zaten, görüyorsunuz. Aşağı doğru iner. Buradan hidrolik buraya geliyor. Şurada da neyimiz var? Kaliper diyoruz buna. Bunun içinde fren balatası var.
Pistonlar fren balatasını şu diske doğru geliyor, böyle öpüyorlar ve frenaj başlıyor. Daha fazla tekniğe girmeden şunu söyleyeceğim. Bakın burada yaklaşabilir miyiz sevgili kameraman dostum? E, maksimum seviyesi, minimum seviyesi. Şimdi zamanla orada kalalım. Buradaki fren balataları eriyip inceldiği zaman bu sıvı aşağı doğru inmeye başlayacak. Eğer bunu bilmiyorsanız diyeceksiniz ki eyvah, fren hidroliğim azalmış, hemen buraya hidrolik ekleyeyim. Tamam, çok güzel, açıyoruz burayı. Hidroliği maksimuma getiriyoruz. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra buraya gelebilirsin. Abi bakıyoruz artık balatalar bitmiş. Dikkat etmemişiz hatta. Bu bile çizilmiş olabilir. Gidiyoruz tamirciye veya kendimiz, kolay bunları değiştirmek. Bunları söküp yeni balata taktığımız zaman bunun içindeki piston, et kalınlığı balatanın arttığı için piston geri geliyor. Piston geri gelince ne oluyor? Hop, bu daha fazla yükselmeye başlıyor. Ama biz arada işte onu bilmeyip bunu doldurduysak sıkışıyor, taşıyor, buralardan akıyor. Uzun lafın kısası, hidroliği az görüyorsanız bu yanan yok olan bir şey değil. Fren balatanız bitiyor demektir. İyi mi?
Muhteşem oldu. Bu çünkü özellikle çoğu servis tamircinin yaptığı bir hata. Geliyor buraya, açıyor bunu, koyuyor üstüne. Sonra diğer balata değişiminde oradan şırıngayla bu sefer hidrolik çekiyorlar.
Aynen öyle. Bu arada şey de, ben niye arkayı yaptım? Arka taraf her zaman daha çabuk biter hidrolik olarak. Önde iki tane diskimiz var. iki kaliper, dört piston. Öndeki fren balataları çok daha uzun ömürlü olduğu için bu önde de yaşanır ama çok uzun sürede. Bunu genelde hep arka tarafta yaşarız. Hocacığım.
Evet, bir sıvımız daha var, hidrolik amortisör. Ön amortisör hidroliklerini nasıl kontrol ederiz? İkisi de aynı yerde. Şurayı periyodik olarak bir bakın. Burada bir sıvı sızdırması var mı?
Aynen. O çok önemli.
Buradan sarı sarı yeşil böyle sarımsı bir sıvı akar. Ve bu aktığı zaman bilin ki artık sizin keçeleriniz buradan sızdırmaya başlamıştır. Burayı kirli bırakmamanız gerekiyor. Bu bizim bu motorlarımızda önünü muhafaza etmişler. Buraya çamur toprak birikmesin diye. Buraya özellikle iyi bakın. Peki sızdırırsa ne olur? Sızdırdığı zaman amortisör yayları görevini yapmaya devam ediyor. Fakat tabii ki bu içindeki hidrolik sızdığında işte compression, rebound, zamanlamalarda bir hata yapabilir ama sizi kayıp düşürecek diye bir şey yok. Amortisör çalışır. Esas tehlike bu sızan yağ, sızan sıvı diskinize bulaştığında siz ön fren yapıyorsunuz, kimse yok. Veya rüzgarla birlikte lastiğinizin yanaklarına geliyor.
Doğru, evet.
Her zaman gittiğiniz yolda viraja giriyorsunuz, aa bir anda altınızdan kaydı gitti. Bu bir tamamen bizim mesuliyetimizde ve bizim hatamızdan kaynaklanan bir şey olur. Böyle bir şey yaşarsanız.
Ön fren hidroliğimizi mutlaka kontrol edelim. Sızdırdığı anda motosikletinizi servise götürün ve hemen keçelerini yeniletin.
Süspansiyon. Ön süspansiyon.
Ön amortisör, ön süspansiyon.
Amortisör. Okey. E, yani çok önemli söylediği. Dünyanın sonu değil. İçinde hiç yağ kalmasa da yaylar var. E, günlük sürüşünüze engel değil. İdeal olmasa bile. Ama tehlikesi fren diskine veya lastiğin cidarına, kenarına bulaşabilecek e, sıvı. Çok tehlikeli. Bu da güzeldi. Aslında bu motosiklette yok. Debriyajımız bunda telli.
Evet.
Hidrolik debriyaj, yani hani bu şekilde debriyaj sistemi de mevcut. Onu da kontrol etme ediyoruz.
Aynı şekilde kontrol ediyoruz. Bir de soğutma sıvımız var. Soğutma sıvısı her motosiklette kolay kontrol edilmeyebiliyor. Bunu saklayabiliyorlar. Grenajların arkasına saklıyorlar özellikle. Bizimkisi burada. Kontrolünü ise şu arkada ince bir çizgisi var. Buradan yapıyoruz.
Tam şurada. Burada.
Biraz gizlenmiş. Kontrolü zordur.
Şurası.
Eğer sizin de görünen bir yerdeyse bunu motoru dik pozisyona getirin. O rezervuar haznesidir. Bütün sıvı orada değildir. Çünkü aynı zamanda radyatörün içinde sıvı bulunuyor. Üst kapak motor bloğunda bulunuyor ve rezervuar haznesinde de bulunacaktır. Ama burada hiç sıvı yoksa onu da bir göstermek lazım. Normal şartlarda motosikletler bu sıvıları eksiltmeyen araçlar eğer bu sıvıyı çok hızlı yok ediyorsa bir kaçak olabilir. Bunun farkına bile varmazsınız. Sürüş anında o sıcak blok onu direkt buharlaştırır. Bunlar motosikletin çok daha fazla ısınmasına yol açacak ve çok büyük problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz sıvı yüzünden.
Bak buna ekleyeceğim bir şey yok. Çok güzel anlattın.
O zaman nereye geçiyoruz? Elektrik aksamına.
Elektrik hadi.
Elektrik motosikletin diğer sürücülerle iletişime geçtiğimiz kısmı. Dolayısıyla bu, bu arada anlattığımız bu mekanik kontroller çok uzun sürüyor anlatırken, fakat siz bunu uygularken haftada sadece beş dakikanızı alacak kontrollerden bahsediyorum. İlk önce kornamız, korna mı?
Evet.
Sinyallerimiz, önü arkayı ayrı ayrı kontrol ediyorum. Arka sinyalimiz yanıyor mu? Ön sinyalimiz yanıyor.
Hocam bunlar şey değil mi? Motora binmeden yapmamız gereken şeyler.
Etrafını da şöyle bir kısa bir turla hallederiz.
Çünkü sürer, sürerken sinyalin doğru yanıp yanmadığını anlayamayız sonuçta.
Hemen bir sağ arka yanıyor mu?
Yanıyor.
Peki sağ ön yanıyor mu? Ben kontrol edeyim, hiç gelmeyin, yanıyor. Peki bir de dörtlü koymuşlar buna.
Yanıyor.
Dörtlerimiz de yanıyor.
Evet. E hocam buna bakarken bir de oradayken freni sık da görelim.
Aslında en önemlisi o. Önü ayrı, Arkayı ayrı kontrol ediyoruz.
Arkayı ayrı.
Bu stop lambası eğer tek başınıza motosiklet kullanıyorsanız farkına bile varmazsınız. Haftalarca motosikleti kullanırsınız. Kimse gelip senin stop lamban yanıyor, yanmıyor demeyecek. Ve biz fren yaptığımız zaman arkamızdaki sürücüye duruyorum mesajını vermezsek eğer arkadan gelip bizimle temas etme şansı yükseliyor. Böyle bir ihtimal devreye giriyor. Zaten insanlar motosiklete karşı bir empati duymuyorken biz bu iletişimi onlarla kurmazsak başımıza bela açarız.
Gereksiz bir bilgi vereyim mi? Frenden e, faz alarak. Bu makinalar çok kompresyonlu, yavaşlatma gücü olan, çok gücü çok fazla olan araçlar otomobillere kıyasla otomobilin frene bastığı bir noktada bizim aslında motosikleti sadece gazı keserek ciddi bir şekilde yavaşlayabiliyoruz.
Tabii ki.
Ben ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer arkanızda yakından bir araç seyrediyorsa ve fren yapmadan siz aslında yavaşlarken arkadaki araca ben yavaşlıyorum mesajını vermek için yalandan da olsa freninize dokunun ki arkadan takip eden araç sizin yavaşladığınızı anlasın. Öbür türlü bir anda bakıyorsunuz dibinizde bitiyor araç. Araç sürücüsüne kızıyorsunuz ya bu niye böyle dibime girdi diye. Çünkü fren ışığı görmedi adam. Onun fren yapması gereken nokta da bizim kalmıyor değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Bir de farlarımızı unutmayalım.
Hadi farlara gelin. Ben bana şey diyor bak çok gevezelik yaptın hadi farlara geçelim diyor.
Bu kadar elektrik sistemini iki dakikada kontrol etmenizle iletişime geçeceğiniz kısmı bitirmiş oluyoruz. Ama en önemli yer geliyor.
<laughs> Nedir o?
Bizi yol üstünde tutan lastikler. Bir sonraki bölümde lastiği konuşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu konu hakkında görüşleriniz, sormak istedikleriniz olursa da yorumlarda, Instagram'da bize her yerden, istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.